Selam millet, ben Furkan ve bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce alt taraftan videomu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar CraftRise'e yeni bir güncelleme geldi ve bu güncellemeler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bu arada videomu izleyen herkes bir like atarsa, bir de yorum, güzel bir yorum bırakırsa gerçekten çok sevinirim ve yan takım bize geliyor derken... Gel kanka hadi. Bu arada arkadaşlar 4 gündür evde yokum, yani İstanbul'daydım ve onun için video atamadım, kusura bakmayın. Kanka ne yapıyorsun la? Blok makron sanki var gibime geldi ama bir saniye. Tamam. <laughs> Ne yaptığını anlayamadım fakat bir dolanıyorsun sanki sen, bir şeyler, bir garip şeyler çeviriyorsun ama bizi kıracaksın mı kıramayacaksın mı bilemedim şu anda. Hop, şunu şöyle yaparsak güzel bu arada. Hop şu adama bir gideyim diyorum bak. Şuradan gidince oraya kaçıyor. Ya yemin ederim çıldıracağım ya. Tam kır kanka kır, vallahi kır yani. Daha ilk elden de bu kadar olmaz ya. Bak daha yeni PC, Allah vuramadım. Daha yeni PC'me gelmişim. Video çekmeye çalışıyorum. Tamam attık aşağıya, evet. Güzel bir şekilde. Adam bu arada güzel yerlerde saklanmış. Bir taktik vesaire yapmaya çalışmış sanırsam. Biliyorsunuz ki CraftRise'da Skywars'a yeni güncelleme geldi. Onun için yani ne düşünüyorsunuz, biliyorsunuz ki ondan önce de Bedwars'a güncelleme gelmişti ve CraftRise'ın böyle güncellemeler getirmesi vesaire yapması gerçekten aşırı iyi. Çünkü biliyorsunuz ki sonoyuncu sunucusunda ne yazık ki böyle bir güncelleme olmadı daha da, bilmiyorum ne zaman tabi olur yani, inşallah oraya da yakında bir güncelleme vesaire gelir. Dediğim gibi İstanbul'daydım, bayağı bir yorucu geçti <laughs> diyebilirim. Bayağı yani gezmeli olduğu için eğlendim <laughs> diyebilirim. Kanka ne yaptın ya? Bir dakika, şimdi ben bu adamı nasıl kırabilirim? Bayağı bir canım gitti, evet. Niye aşağıya atladığımı sakın sorgulamayın arkadaşlar. Amacım sadece konuları anlatıp videoyu bitirmek. Çünkü aşırı derecede yol yorgunuyum yani. Biliyorsunuz uzak, yani uzak olduğu için de aşırı derecede yol yorgunuyum. Dinlenmeden direkt var ya eve geldim, oturdum, şey yaptım. Kanka nasıl vurmak lan o? Eve geldiğim gibi oturdum bilgisayarıma. Size güzel bir video çekmek istedim. Ondan sonra da inşallah dinleneceğim. Bu videoda umarım yetişir yani. Yetişmezse de yetiştiririz ya. Biz yetiştiririz arkadaşlar. Bu arada en son 100 abone istiyordum ve 120 abone olmuşuz arkadaşlar. Bu sefer de 200 istiyorum ya. Bu videoya da 70 like gelirse arkadaşlar güzel bir şeyler düşünürüz. Şimdi bir anda aklıma gelmedi. Kanka sen bir blok makrosu olabilir misin? Ne diyorsun? Yani baya bir oyaladın beni yani. Bir blok makroluğu olabilir sen de ya. Bir tık bilemedim valla. Bir saniye, benim Gapple'ım yok ve bu aşırı derecede kötü. Bu arada map'i ekrana koymuşumdur. Yani yeni gelen map'leri vesaire ekranda görebilirsiniz arkadaşlar. Belki de bir el yeni Bedwars, yeni güncellemeler. Opş, bir dakika. Opş ne lan? <laughs> Bir dakika. Kanka ne yapıyorsun la? Tamam git beni kır. Senin amacın o. Ya sen bir şeyler deniyorsun ama.
Git aşağı kanka, tamam. Ben bir gapple yiyebilir miyim? Ben bir gapple yesem. Yani ne yaptığını anlayamadım. Çok garip bir oyuncu yemin ederim. Tamam. Hop şöyle. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kanka çok hırçınsın bu arada. Seni bir tamam çok güzel bir şekilde öldürdüm ve kırarsam. Aşırı nice bu arada. Hop şöyle. Aynen kanka çıktın şu an değil mi? Şu anda çıkmış olman gerekiyor. Bir daha çıktın kanka sanki sen. Tamam şu an çıktın. Bir tık ölebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda sesim kötü geliyorsa gerçekten kusura bakmayın ki bu videoda bir tık hani diğer videolara göre bir tık daha kısa olabilir derken aşağıya attım kendimi. Bu arada arkadaşlar Discord sunucuma gelmediyseniz Discord'uma gelebilirsiniz. Bayağı bir kişi Discord'uma giriş yapmış, adamsınız vallahi bak ha. Bak E tuşum basmıyor. Gerçekten bu da beni çıldırtıyor vallahi. Beni çıldırtıyor kanka, ne yapıyorsun ya? Neredesin Allah'ın delisi? Gel artık vallahi. Aşırı derecede sıkıldım şu anda senden. Bu taraflara bir yere gittin. O da güzel, o da güzel. Bir anda bir de çok tehlikeli derecede oynuyor. Yani bir anda nerede olduğu belli olmayan bir oyuncu buradan buraya gidiyor, buradan oraya gidiyor derken hiç anlamıyorsun yani. Aşırı derecede korkutucu bir oyuncu. Umarım sonuncuya da böyle bir güncelleme gelir. Çünkü sonuncuyu da biliyorsunuz ki bayağıdır güncelleme yapmıyor. Kanka seni bir alabilirsem bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bak bu adamda çok item var. Bu adamda çok item var. Hayır ya. <laughs> Ananı satayım. Lan aga izleyici çıktı. Ya. Ya ya. Bence bir şöyle kalp atılır ya. Bence bir hak etti. Bence bir hak etti. Ben bu adamı bir şey yapmayayım mı? Ama sonra da team demesinler. Yatağı var mı? Tam yatağı. Mavi mi bu? Aga yatağı da yok. Öldürmeyeceğiz. Vallahi öldürmeyeceğiz. Yatağı yok. Ben kıyamam arkadaşlar. Vallahi ben kıyamam. Ben vurmuyorum. Ben kaçırım. Öldür diyor. Yok la. Öldürmem ben. Ben yapamam. Ben yatağımı kırıyor zannettim yemin ederim. Var ya hani. Herhalde dedim bir adam geldi benim base'imde falan takılıyor. Anlamadım. Adam bayağı bir chatte başka bir adam bayağı bir chatte bir şeyler yazdı. Çocuk da ikide bir Furkan yazıyor valla. Hop şunu şöyle yapalım. Başka ne alabiliriz? Video maga diyor. Biz bu çocuğa bir video diyelim. Video diyeyim. <laughs> Ya E tuşum bak mesela E tuşum niye basmadığını ben de bilmiyorum. Bazen K tuşum basmıyor. Ondan sonra bazen E basmıyor. Bazen I falan basmıyor. Benim klavyem çok değişik şu an valla. Hop hop artık kanka seni bir hop şöyle öldürelim mi? Tam hop şöyle hızlı bir şekilde, bayağı hızlı bu arada. Arkadaşlar öldürdük, videoyu izliyorsa bu arada ona da selam olsun. Kalp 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 buradan ona da. Şimdi arkadaşlar bir takım kaldı. Bu arada şaka maka işte arkadaşlar bak yol yorgunu olsak bile kazanıyoruz oyunu ha. Valla işte yapıyoruz bir şey. Bu arada turkuaz bir tık sıkıntılı bir elemana benziyor ama bilemedim. Hop, bu arada şey yapabiliyoruz mu şöyle? Tamam. Şimdi bu adam bize 40 metre uzaklıktaymış. Hatta 28-27 bayağı yaklaştık. Ne taraftan? Şu taraftan. Aa, arkamdaymış lan. Oo bir dakika bir dakika. Aşırı tehlikeli derken. Ama bir dakika bir dakika.
Alırız lan. Aldık. <laughs> Aynen alıyoruz şu an. Aşırı alıyoruz. Bir şeyler denedim ama. Bir şeyler denedim ama tutmadı. <laughs> Derken bu adam aşırı güçlendi ya. Valla. Biz bu adamı asla alamayız. Bak sen canı gitmiyor bak. Bak bak kaç kaç kere vurdum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanalıma da abone olursan sevinirim. Bu arada bildirimleri açan insanlar gerçekten çok havalı insanlar oluyormuş. Ben öyle duydum. Sizler de bildirimlerimizi açabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.